Çay, çay. Amca sen ne yapıyorsun ya ben? Elimi, gözümü, ağzımı yakıyordun şimdi bak. Zaten yaşlı başlı adamsın, kör müsün? Bak çok kötü yaparım seni ha.
Buyur birader.
Buyurun patron.
Birader.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ben ne diyorum ben? Necmi! Necmi! Necmi arkadaşlar yanlış anladınız bakın.
Aman efendim kimler gelmiş kimler.
Ben...
Niye haber vermediniz yollarda karşılardık? Efendim tanımadınız mı? Beyefendi yani. Efendim bir kusur ettiyse ben çok özür dilerim gerçekten.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ne zamandır uğramıyorsunuz efendim? Bir cahillik yapmıştır herhalde, kusura bakmayın.
Evet, evet, evet.
Evet.
Lütfen buyurun, buyurun efendim. Buyurun, rahatsız olmayın. Ben efendim, buyurun. Ben kapatırım efendim kapınızı.
Eyvallah.
Buyurun efendim. Şöyle misafirimiz olun, misafirimiz olun. Buyurun, buyurun, buyurun efendim.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Nereye buyurun? Ne yapıyorsun sen ya?
Ya oğlum sen gelmeseydin dövecektim ben aslında o iki herifi bak ha.
Mafya bunlar, mafya. Deli misin sen? Bin Esra. Bin arabaya bin, arabaya bin, bin, bin.
Aman çay, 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 çay. Necmi çok sıkıştım ya. Nerede duracağız? Bari şöyle sağda bir yerde dur da bir ihtiyacımı gidereyim ya.
Tamam, duruyorum.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big
Ay bir bak. Ne yapıp duruyorsun sen burada? Ne yapıp duruyorsun diyorum seni bana bak.
Allah bismillah. Ya dayı ne yapıyorsun? Aklımı aldı şerefsizim ya.
Lan abo lan ne çöp siliyorsun lan sen burada?
Ne?
Niye çöp siliyorsun diyorum sana?
Çömşür ne be?
Lan çöp siliyorsun ya işte. Tabii tabii.
Ya dayı Allah'ını seversen ya ne dediğini... Ya sen bela mısın ya? Şöyle bir uzaklaş gözünü seveyim. Sıkıştım, ihtiyacım var, onu gidereceğim.
Lan kıracağım kafanı şimdi seni ha. Dur bakayım lan sana. Dur bakayım dur bakayım. Sen köyden misin lan?
Hayır, şehirdenim ben.
Aa tabii lan tabii. Anlamam lazımdır lan tabii ki. Lan siz şehirler yok musunuz? Doğanın içinde siz pislersiniz zaten lan.
Ya dayı Allah'ını seversen ne pislemesi gözünü seveyim ya. Sen şöyle biraz öte git de ben şu ihtiyacımı halledeyim ya.
Lan konuşma hala. Kıracağım kafanı diyorum sana. Arkadaş sen benim toprağımdan ne istiyorsun gari?
Ya Allah Allah, senin toprağından bir şey istediğim yok benim. Sen bela mısın kardeşim, benim karşıma çıktın ya. Necmi Necmi!
Vay, Necmi kim lan? Kahramanımız, süper kahramanımız.
He?
O mu kurtaracak lan?
Allah dayı.
O mu kurtaracak seni?
Dayı bir dur ya. Ya dayı dur. Ne istiyorsun sen benden?
Lan arkadaş o ağacın dibine ne ettiysen onu al götür.
Ne?
Götürme diyorum sana.
Ya dayı bak ben kötü bir şey yapmıyorum ki. O şey olacak o ha. Toprağa karışıp gübre olacak ya.
İstiyorum lan senden gübre mübre. Senin gübren de Gedeoğlu'dur lan. Ben toprağın genetiğini oynatmam gari.
Tamam tamam dayı kızma bak. Ben sana bir gösteri yapayım mı?
Ne göstereceğim bana?
Ben sana sihirbazlık yapayım böyle. Hokus pokus falan yapayım.
Niye?
Ha, hani sen kızdın ya, seni eğlendirmek amacıyla canım.
Ha, hoşluk olsun diye.
Ha. He, hoşluk olsun diye.
Ha.
5 lira versene bana.
Vay be, vay be. Ne uyanıksın lan sen. Ha, dağ başında şimdi çobanın yolunu kesip bir de ondan 5 lira alacak öyle mi? Üçkağıtçı mısın lan sen?
Yo, dayı kızma, ne üç kağıtı canım, ben onu gösteri için kullanacağım ya. Sen bana bir 5 lira ver.
Lan senin hiç kafan çalışmıyor mu? Dağ başındaki bir çobanın cebinde hiç 5 kayma olur mu? He?
Peki yok mu başka bir şeyin?
Va.
Ne?
Bu olur mu?
Ne? Amanın. Bir de klavyeli ha?
He.
Vay. <laughs>
Çocuklar alıvermişler pazardan.
He iyi iyi güzel. Cebinde 5 lira yok ama milyarlık telefon taşıyorsun dayı.
<laughs> Yok lan o kadar etmez lan o. Lan çakma çakma Çin işi o. <laughs>
Hiç öyle görünmüyor ama.
Öyle öyle.
Bak şimdi bak. Bak. Telefonu görüyor musun telefonu? Bak. Hop. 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 Hokus. Pokus. Hoppa hop.
Abo. Telefon gitti lan kayboldu.
He.
Nasıl kaybettin lan sen onu?
Öyle işte sihir.
Nereye gitti lan telefon?
İneğe verdim.
İneğe mi verdin telefonu?
İneğe verdim.
Lan telefonu inek ne edecek gari? Tövbe tövbe. Konuştuğun lafa bak senin. He, inek bile inanmaz buna. Ha. Ver telefonumu diyorum sen bana.
Verdim işte ineğe. Aa, Hollanda'da akrabaları varmış. Onlarla konuşacakmış. Konuştuktan sonra tekrar geri vereyim dedi.
Konuşamaz lan bu benim bir kere benim telefonum yurt dışına kapalı.
Ha.
Oğlum beni bak sen hakikaten nerede lan benim telefonu ineğe verdin diyorsun da sen meşaz falan gelebilir.
Vallahi sen bir şey yediğin zaman nasıl çıkıyorsa o hayvandan da öyle çıkacak dayı.
Nasıl? Ben şimdi sabahtan akşama kadar bu onun başında bekleyip de onun dışarı çıkartmasını bekleyecek gari.
Yo beklemene gerek yok. O biraz keyfe gelir. Mesaj çekerse sana ne zaman çıkarttığını söyler. Sen de telefonunu alırsın dayıcım.
Meşaz gelebilir. Telefonumu ver. Telefonu, bana bak lan telefonu getir ver. Ya anlamıyor mu beni sen? Tövbe tövbe.
Ne güzel manzara değil mi?
Kızlarımı bulsak daha da güzel olacak.
Necmi!
Ne oldu ya?
Çalıştır arabayı, çalıştır, bir şey sorma, yürü.
Mafya mı?
Yürü, yürü, dur, dur, dur.
Necmi, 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 Necmi oğlum bak şaka yapma ya. Ya yapma şaka ya. Şaka yapıyorum de ya lütfen.
Abi yok vallahi bilmiyorum, haberim yok. Olsa niye vermeyeyim ya?
Ya bak bak bak. Bak bu şakayı çok uzattın bence ya. Lütfen ver şu çantayı.
Abi ben sana hiç şaka yaptım mı böyle şimdiye kadar? Bilmiyorum diyorum, bilmiyorum.
Allah Allah, nerede bu çanta ya? Şşş, sen mi sakladın yeni kız?
Ben çanta falan görmedim.
Of ya of, nerede bu?
Panikleme. Git arabanın kenarlarına bak. Paspasa düşmüştür belki. Bizim de muhtara gitmemiz gerekiyor. Geç kalmayalım. Hadi. Hadi sen de acele et.
Tamam tamam tamam.
Hadi. Hadi. Duydum ben ya.